الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما تنفيقي واعتصامي الا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم استعذ بالله وما تشاءون الا ان يشاء الله نشهد <applause> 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 أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من من عذاب الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا إلى الله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله, آله, آله وأولاده وزواله وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من معله ووجرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الإمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فتمهن قال إني جاعلك للناس مَا قال بمن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين صدق الله العظيم وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال خرج علينا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فقال حمد المتخللون من أمتي قال وما المتخللون يا رسول الله قال المتخللون في الوضوء والمتخللون من الطعام أما تخليل الوضوء فالمضمضة والاستنشاق وبين الأصابع وأما تخليل الطعام فمن الطعام فإنه ليس شيء أشد على الملكين من أن يريا بين أسنان بين صاحبهما طعاما وهو قائم يصلي صلك رسول الله صلى الله عليه وسلم جماعة المسلمين إخوان الدين سوري بكرة okunan yer. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'la geçen münasebetten bahis buyuruyor. Ve id, o vakti hatırla ki İbi imtihan etti. Kimi? İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ı. Kim? Rabbuhu, Rabbi. Ne ile imtihan etti? Bir bir takım kelimeler ile imtihan etti. De, ve etenme. İbrahim Aleyhisselam tamamladı. Hunne o kelimeleri. O vakti hatırla ki Rabbi İbrahim'i aleyhisselam bir takım kelimeler ile imtihan etmişti de İbrahim aleyhisselam o kelimeleri tamamlamıştı. Yani o on şeyi yerine getirmişti. Kale Mevla buyurdu ki inni ca'iluke ja linnâsi imama. Kale Mevla buyurdu ki inni muhakkak ben ca'iluke ja seni yapıcıyım. Linnâsi insanlara imama. Ben seni insanlara imam yapacağım. Ben seni insanlara önder yapacağım. İmam demek arkadaşlar önder demek. Önde olan demek. Emam ön demek. Emam ön. Emam. Burası benim emamım, önüm. İmam da önde olan kişi demek. Biz Türkçe'de önder diyoruz, önder. Ben seni önder yapacağım insanlara. Sen insanların önünde olacaksın. Yani insanlara lokom önde olan ne yapıyor? Çekiyor, götürüyor, lokomotif oluyor. İmam, imam önder. İmam demek önder. İmam demek namaz kıldıran insan demek değil. İmam demek önder demek. Namaz kıldıran kişi öne geçtiği için önderlik ettiği için, lokomotiflik ettiği için ona biz imam diyoruz. Tamam İmam önder demek. Önder ne yapıyor? Lokomotiflik yapıyor. Ya ne yapıyor? Arkasındakileri takıyor kendisine. Götürüyor. Hem götürme kuvveti var hem de istikamet o tespit ediyor. O belirliyor. Tamam. Enni <laughs> muhakkak ben cailüke seni yapacağım. Dinnasi insanları imama. Ben seni insanları imam yapacağım. Kal İbrahim Aleyhisselam dedi ki Meblağımız böyle buyurunca. Ve min türriyeti. Ya Rabbi benim neslimden de. Benim neslimden de yap Ya Rabbi. Mevlamız İbrahim Aleyhisselam'a böyle bir vaatte bulundu. İbrahim Aleyhisselam talep etti şimdi. Neslimden de Ya Rabbi. Çoluğum, çocuğumdan, zürriyetimden de, benden sonra gelecek olanlardan da olsun Ya Rabbi. Dedi İbrahim Aleyhisselam kale la yenalu ahdi zalimin. Kale Mevlamız buyurdu ki la yenalu nail olamaz ahdi benim ahdime kim al zalimun. Ah, la yenalu ahdi zalimin. Zalimler zalimlere benim ahdim nail olmaz. Benim ahdim benim sözüm zalimlere ulaşmaz. Yani senin neslinin içerisinde salih insanlar da olacak ama zalim insanlar da olacak. Salih insanlar bu vaatten nasipdar olurlar. Onlara da imam yaparım ki yaptı Mevlamız Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ın nesine Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam daha büyüğüm var ya. Yani. Ama zalimler, zalimler senin soyundan olmaları bir şey ifade etmez. Zalimlere beni ahdim ulaşmaz. Zalimlere beni ahdim ulaşmaz. Şimdi arkadaşlar, burada hani bizim çok nasihat vardır. Dikkat edilecek çok yön vardır da, benim burada, babam bu fakirin burada dikkat çekmek istediğim şey, teferruatını yapmamıştım. İbrahim Aleyhisselam'ı Mevla 10 tane kelimeyle imtihan etti. 10 tane şey Mevla İbrahim Aleyhisselam'a sundu. İbrahim Aleyhisselam onları tas tamam yerine getirdi. Onlar da muvaffak oldu, muzaffer oldu. Yaptığı iş o işleri. Allah buyurdu ki ben seni halife yapacağım yeryüzünde. Ne demek halife? Yani benim benim namıma hükmedeceksin yeryüzünde. Ben seni imam yapacağım yeryüzünde, önder yapacağım. İnsanlara lokomotif olacaksın, alacaksın, çekeceksin, götüreceksin insanları. Peki bu Mevlamızın Celle Cilal, İbrahim Aleyhisselam buyurdu bu 10 kelime neydi? Yani Bakara suresi 52. ayet-i olması lazım arkadaşlar burası. Yani o oralarda bir yerde bakarsınız. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde var ki arkadaşlar... ...yani Mevlamızın cellecilerle İbrahim aleyhisselam bu buyurduğu kelimeler... ...İbrahim Aleyhisselam'ın imtihan ettiği kelimeler... ...işte bıyıkları kısaltmak, efendim tırnakları kesmek... ...efendim affedersiniz koltuk altı tırışı olmak... ...işte parmaklarının arasındaki kirleri temizlemek, böyle şeyler. İbrahim Aleyhisselam'a Mevlamızın sunduğu, İbrahim Aleyhisselam'ın imtihan ettiği... ...İbrahim Aleyhisselam onları tamamlayınca imamlık vaat ettiği, dünyada insanlara önderlik vaat ettiği şeyler böyle şeyler. Tırnaklarını keseceksin. Mesela bu kerimenin tefsirinde var. Ashab-ı kiram Rıdvanullah Aleyhi mecmain, bir ara gevşeklik gösterdiler. İşte böyle bir beden temizliği yapmadılar. Cebrail Aleyhisselam va va vahiy getirmedi bir müddet. Baya bir müddet, uzun bir müddet vahiy getirmedi. Hatta müşrikler, yani müşrikler deyince ne demek? O zaman demek ki bu Mekke-i mükerremede oldu. Hatta müşrikler Muhammed'in Rabbi Muhammed'i terk etti dediler. Daha bak Cebrail gelmiyor ona. Muhammed'in Rabbi Muhammed'i terk etti dediler. Sebep neymiş? Ashab-ı kiram tırnaklarını kesmemiş. Sebep neymiş? Affedersiniz kolduk altlarını temizlememişler. Cebrail Aleyhisselam geldi. Ben sana nasıl geleyim dedi. Siz şöyle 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 yapmıyorsunuz dedi. Şimdi arkadaşlar. Nasreddin Hoca. Rahmetullahi Aleyhi. Çocuğuyla beraber oğlu diyelim. Oğluyla beraber gidiyormuş. Merkebe çocuğu bindirmiş. Kendi de merkebin yanında tutmuş şularından gidiyor. Köy kahvesinin önünden geçerken millet başlamış yuhalamaya. Oo hoca sen ne kadar akılsız adamsın. Bacak kadar çocuğu merkebe bindirmişsin. Sen alim adamsın, yaşlı adamsın, yerde yürüyorsun. Hiç akıl işi mi bu? Senin yaptığın olur mu? Ha doğru söylüyorsunuz. Çocuğu indirmiş, kendi binmiş. Devam ederlerken, başka bir yerden geçerken gene başlamış insanlar yuhalamaya. Hoca sende hiç utanma yok mu? Bacak kadar çocuğu yürütüyorsun, sen kazık kadar adam binmişsin merkebe. Ha, doğru söylüyorsunuz. Çocuğu da almış merkebe. Öteki taraftan geçerken insanlar başlamışlar gene yuha ağlamaya. Ya hoca sende hiç insaf yok mu? İkiniz birden binmişsiniz hayvanın üzerine. O hayvana yazık değil mi? Siz de doğru söylüyorsunuz. İnmişler, ikisi de inmiş. Hayvanın üzeri boş gidiyorlar. Öteki taraftan geçerken millet başlamış kahkaha atmaya. Hoca sizde hiç akıl yok mu? Hayvan orada boş boş gidiyor, siz ikiniz yürüyorsunuz. Abicim bu millet acayip bir şey. Herkes çok akıllı. Herkes çok kibirli. Öyle olur. Herkes karı, herkes hocanın işine karışıyor. Hoca kendi binse karışıyor, kendi inse karışıyor. Çocuğu bindirse karışıyor, ikisi binse karışıyor, ikisi inse karışıyor. Her şeyine karışıyor. Herkes bir şeye laf söylüyor. Herkes bir şeye laf söylüyor. Kul etuallimun Allah'a dinekum. Habibim onlara de ki Allah'a din mi öğretiyorsunuz? Dini siz mi öğreteceksiniz Allah'a? Dini Allah'a siz mi öğreteceksiniz? Ulan bu din Allah'ın dini Celle Celaluhu. Peygamberin dini. Allah'ın bize beyan ettiği din. Peygamberin beyan ettiği din. Senin kafana göre mi gidecek lan? He? Sen mi öğreteceksin Allah'a dini? Peygamber'e sen mi öğreteceksin dini? Öyle denmez. Sen kim oluyorsun ya? Peygamberim böyle buyuruyor benim aleyhisselatu vesselam. Allah'ım ulul azim peygamberi böyle imtihan etmiş. Öyle söylenmez. İnsanlara bunları söyleme, şunları söyle. Sana ne ya? Sen kimsin ya? Kibir arkadaşlar, kibir. Kul etuallimun Allah'a dinekum. Allah'a din mi öğretiyorsunuz siz? Allah'a din, onlar öyle de Allah'a dini mi öğreteceksiniz? Arkadaşım Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne söyledi? Söylenir. Allah'ımız ne buyuruldu? Söylenir. Alimler ne söyledi? Söylenir. Şakiram ne söyledi? Söylenir. Yapabildiğini yapmaya çalışırsın. Yapamadığın için Ya Rabbi dersin sen beni muvaffak et ben bunları yapabileyim dersin. Herkes her şeyi bir şikoltlar söylüyor. Onu söylüyorsun diyorsun ki bu millete söylenmez daha önemli şeyler var. Onu söylüyorsun bu millete ağır gelir onu söyleme. Bunu söylüyorsun hoşuna gidiyor iyi bir şey onu iyi geliyor ona niye dün söylemedin diyor. Lan bir susun lan. Lan bir susun. Arkadaşlar bu işin aslı kibir. Ne demek? Abi karşıdaki benden daha iyi biliyordur. Hiç aklına gelmiyor insanın. Herkes her şeyi biliyor. Herkes her şeyde otorite. Herkes her şeyde söz sahibi. Yani bu, bu karşımdaki benden daha iyidir bu hususta. Aklın ucundan geçmiyor. Nasıl benden iyi olabilir ya? Nasıl benden iyi olabilir? Arkadaşım bu zaman, zamanın şartları, zamanın böyle ne denir? Zaman, bizim zamanımızdaki böyle elimizde bulunan bir taraftan nimetler bizi öyle bir pohpohluyor ki, öyle bir böyle bir gaza getiriyor ki bizi. Herkes her şeyi konuşuyor. Abicim sus. Abicim sus. Abicim sus. Sus ya. Sahan olmayan mevzuda konuşma, sorabilirsin, dersin ki böyle dedin, bunu neye dayanarak dedin. Bak bunu sorarsan, bak bu bu sormak, öğrenmek bu. Öğrenmek, öğrenir insan, herkesden öğrenir. Böyle dedin, bunu niye dedin, neye dayanarak böyle söyledin? Senin bu sözü söylemendeki dayanağın neydi? Bunu sorarsın, ama nasıl böyle dersin? Sen kimsin soruyorsun ya? Arkadaşım, herkes boyunun ölçüsünü bilecek. Konuşmalarımıza dikkat edelim, sözlerimize dikkat edelim. Bakın ahiret, ince hesap var ahirette. Ahiret ince hesap var ahirette. Şimdi misal olarak söyleyelim. Böyle bir spor müsabakası. Tamam mı? Bir spor müsabakası. Vatandaşın bir tanesi birinci oldu. Sen de 998.sin. Abi sen kimsin ona laf söylüyorsun ya? Sen onu takdir bile edemezsin. Türkçeye göre konuşuyorum. Sen onu takdir bile, edemezsin. seni takdir ediyorum diyemezsin. Sen ancak senin emsalin olan insanları takdir edebilirsin. Sen onu tebrik edebilirsin, ona hayran olabilirsin, ona imrenebilirsin sen sadece. Sen kimsin takdir ediyorsun onu ya? Beğendim senin yaptığınla. Sen kimsin onu beğeniyorsun ya? Beğenmek muadiller arasında olur. Beğenmek muadiller arasında olur. Çamur altını beğenemez. Çamur altına hayran olabilir sadece. Çamur altına laf söylüyorsa bu sadece kibrindendir. Altının kıymetini bilmediğinden kendini altından kıymetli zannettiğindendir. Hiç aklına gelmiyor ki çamurun bu abi altındır bu benden daha kıymetlidir. Aklının ucundan geçmiyor. O kadar büyük görüyor kendini, o kadar büyük görüyor kendini ki arkadaşım senin bu sahada hiçbir salahiyetin yok. E aklıma göre konuşuyorum. Nasrettin Hoca'ya konuşanlar da akıllarına göre konuşuyorlardı. Allah'ımın buyurduğu yerde, peygamberimin buyurduğu yerde öyle akıl makıl yok. Allah'ım öyle buyurası öyledir. Bu zamanda bu söylenir mi? Abicim peygamberimiz söyle İbrahim Aleyhisselam'a, bak İbrahim Aleyhisselam bir beldeden geçiyordu Sare Validemizle beraber. Mevlamız vahyetti buyurdu ki, burada senden başka Müslüman yok. Bir tane başka bir başka yok. Bir sen varsın bir hanımın var. Başka bir tane iman eden yok. Ya böyle bir toplumda Allah Teala böyle şeylerle imtihan etti İbrahim Aleyhisselam'ı. Mukabilinde imamlık vaat etti. Sen kalkıyorsun diyor ki bunlar insanlara denir mi? Ya arkadaşım yani o kadar böyle kibir alıyor ki insanın aklını. Şeytan o kadar giriyor ki şeytan her zaman yanlıştan girmez, yanlış yap demez. Bazı adam vardır yanlış yapmamaya niyetlidir. Şeytan ona gelir doğruları söyler. Var öyle kıssada, da. İşte zatın bir tanesi şeytan ona geldi zikret dedi. Allah Allah dedi ya şeytan adama zikret demez. Şeytan adama zikret ne yapmaz? demez. Şeytan adama Allah der der mi? Düşündü düşündü, aa dedi. Ya zaten şeytan bunu demeden önce de bu kalbiyle Allah'ı zikrediyordu. Yani ne olacak şimdi? Aşikare diliyle Allah'ı zikredecek. Dili, yani misal olarak söyleyelim. Kalbiyle Allah'ı zikretmek Allah katında 100 puansa, misal olarak söylüyorum, 100 puansa diliyle zikretmek 50 puan. Yani ne yapıyor? puanını düşürmeye çalışıyor. Bak yanlış bir şey yap demiyor. Ama illa sana zarar vermeye çalışıyor. Sana gelir aklına uygun bir Arkadaşım Allah'ımın buyurduğu yerde, peygamberimin buyurduğu sus ya. Sus ya. Yap, yapamıyorsan da sus ya. Amman arkadaşlar kendimizi koruyalım. Elimizi dilimizi koruyalım. Zaten bir sürü hatamız, kusurumuz, eksiğimiz, günahımız var. Gırla böyle tepeden tırnağa doluyuz. Zaten batak içerisindeyiz. Hiç olmazsa başka taraflardan, bize dokunmayan taraflardan kendimizi batağa sokmayalım. Hiç olmazsa bize dokunmayan taraflardan kendimizi batağa sokmayalım. Bak şimdi hani başka bir misal vereceğim. Hani bize dokunmayan taraftan kendimizi batağa sokmakla alakalı misal vereceğim. Hani anlayın diye söylüyorum bunları. İlla böyle her şeyin fiziki olması şart değildir. Misal olarak söyleyelim. Misal olarak söyleyelim. Vatandaş kalktı. Buradan parasın. İstanbul'dan ya İstanbul'a gidiyor ya İstanbul'dan geliyor. Bir tesiste durdum. Abdest alacağım. Namaz kılacağım. Vatandaş biriyle telefonla konuşuyor. Kıbrıs'ta bir tane gazinodan bahsediyor. İşte gideceğim oraya diyor. Devamlı gidip geldiği bir yermiş. İşte diyor şu kadar bin dolarla geliyorum diyeceğim diye Hemen diyor bana özel adam gönderiyorlar diyor. Böyle çayım kahvem işte zıkkımım her şeyim diyor etrafımda dolaşıyor diyor. Çok hizmet ediyorlar bana diyor. Tamam. Şimdi bu adam binlerce dolarla gidecek oraya gazinoya kumar oynayacak. Tamam mı? Dünyasını ahiretini batıracak. E senin binlerce doların yok. E senin Kıbrıs'ın yok. Senin gazinon yok. Senin tanıdığın yok. Sen parmağını kımıldatmıyorsun o hususta. Amma ve lakin içinden dersen ki keşke bende de olsaydı da ben de yapsaydım dersen aynı o adam gibi ahirete sahibi çekilirsin. Bir gidiyorsun ahirete defterde yazıyor. Kıbrıs'ta kumar oynadı. Lan ben Kıbrıs'a ayak basmadım. Sen Kıbrıs'ta kumar oynadın. Niye nasıl oynadın? Olsaydı da yapsaydım dedin. Bak insan fizik bak parmağını kımıldatmadı. İnsan parmağını kımıldatmadan çok büyük mesuliyetler alabilir. Her şeyi fiziki düşünmeyin. O adam fiziki kalkacak, ve gidecek, Kıbrıs'ı bilmem neler yapacak falanlar filanlar. Öbür adam hiçbir şey yapmıyor. Burada sadece diyor ki imkanım olsaydı, ah benim de olsaydı da ben de yapaydım diyor gerçekten. Olsa yapacak niyeti öyle. Bu adam ahirette aynı yapmış gibi muamele görecek. Her şey ne yaptı ki? Bir şey yapmadı gözüküyor ama aynı yapmış gibi muamele görecek. Abi zaten batığız. Zaten hata, kusur, eksik, günah. Hiç olmazsa akıllı davranalım da yapmadığımız şeylerden hesaba çekilmeyelim kardeşim. Hiç olmazsa akıllı davranalım da yapmadığımız, bize dokunmayan şeylerden hesaba çekmeyelim. Ç hesaba çekilmeyelim. Aman arkadaşlar bu kibir mevzusu çok ciddidir. Yani bu kibirden azade kimse yoktur. Kibri sıfır olan kimse yoktur. Ama bunu dizginlemek lazım. Bunu dizginlemek lazım. Ağzına sahip ol. Ağzından çıkan söze sahip ol haddini bil, haddimizi bile hepimiz için konuşuyor. Yani ben şu anda kitabım size öyle konuşurum. Ben kendime medepsime sizden daha çok fazla söylüyorum ben yani. Ben kendime sizden daha çok fazla, hiç merak etmeyin. Ben size söylediğimin binlerce katını kendime söylüyorum. Ben hep kendimi takip ediyorum elhamdülillah. Siz de kendinizi takip edin, ayarlı olun. Yoksa hiçbir şey yapmadığınız halde, parmağınızı kımıldatmadığınız halde ahirete dağlar gibi baballe çıkarsınız. Aman arkadaşlar. An Ebi Eyyub el-Ensari radıyallahu anhu, Ebu Eyyub el-Ensari'den el rivayet olunduğu radıyallahu Kale Hazreti Eyüp Sultan Hazretleri buyurdu. Haracı aleyna Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Peygamberimiz bizim yanımıza çıktı, bizim yanımıza geldi. Fekale buyurdu ki Peygamberimiz aleyhi ve Abicim Peygamberimiz böyle buyurmuş. Sen kimsin ya? Sen kim? Ya ben bunu uygun görmüyorum. Sen, abi sen uygun görsen ne olur? Görmesen ne? Ben bu söylenmez. O zaman peygamberim söylemiş. Sen ne oluyor ya? Sana ne oluyor? Arkadaşım bir insan bunun ahirete nasıl altından kalkar ya? Bir insan bunun ahirete nasıl altından kalkar ya? Oturduğu yerde bir insan böyle bir vebarin altına nasıl kendini sokar ya? Ham el mutahallilune min ümmeti. Hambeda ne kadar güzel oldu kim el mutahallilu el mutahallilune hilalleyenler. Hilallemek arkadaşlar hani bir, terim bu, istilah terim. Yani aralamak gibi bir lugavi manası vardır. Min ümmeti. Ümmetimden mütehalliller ne kadar güzel oldu. Kale, Ravi dedi ki, Emel <laughs> mütehallilune ya Resulullah mütehallil nedir ya Resulallah?'' Bak şimdi anlamıyorlar. Terim ya şimdi. Lugata göre mana verilmez. Terim bu terim. Anlamadılar şimdi. Sordular. Mütehallil nedir ya Resulallah?'' Kale Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam vurdu ki: <laughs> El mütehallilune fil vudu'i bel mütehallilune min taami mütehallil vardır. Yemekten mütehallil vardır. ''Abdeste mütehallil vardır. Yemekten mütehallil vardır. Ve emma taklilul vudu'i. Abdestin taklili, abdeste mütehallil olmak, mütehallil olmak nasıl olur? Abdestteki taklil nedir? El madmazatu vel istinşaku ve beynel esabi'i. El madmazatu, mazmazadır ağza su vermek. Vel istinşaku, istinşaktır buruna su vermek. Ve beynel esabi'i bir de parmakların arasını hilallemek. Yani abdest alırken şöyle yapmak, böyle yapmak, ayak parmaklarını da böyle hilallemek. Peygamberimiz ne kadar güzeldir bunu yapan adamlar buyurdu. Ağza su vermek, burnuna su vermek, elleri bu şekilde hilallemek, ayakları da sol elin serçe parmağıyla alttan böyle hilallemek. El tu vel isin şaku ve beynel asabu'i. Tamam. Bunları yapana peygamberimiz ne kadar güzeldir buyurdu. Ve emma tahlilü tuami. Yemeğin tahliline gelince bak yemeğin aralaması, aralamak. Yemeğin tahliline gelince hilal, hilal, he. Hilal, hilal değil. Hilal o he ile bu he hırlatarak. Hilal aralamak demek veya bozulmak manasında gelir. Ve ma taklilu taamit yemeğin taamına yemeğin takliline gelince feminat <laughs> taame o da yemektendir. Yani ne demek? Ağzı iyice temizlemek. Ve inne şan Burası arkadaşlar böyle elhamdülillah çok şükür Rabbimize. Yani ilk zamandan buraya hani okuduğumuz, öğrendiğimiz ilk zamandan beri böyle hep aklımda böyle. Hemen bir şey oluyor, hemen aklıma geliyor. Ona göre hareket etmeye çalışıyorum. Hemen hadis-i şerif'in bu kısmı aklıma geliyor. Hemen hadis-i şerif'in bu kısmı aklıma geliyor. Elhamdülillah çok şükür Rabbimize. Ona göre hareket etmeye çalışıyorum. Siz de dikkat edin. Ve innahu şan leysa olmadığı şeyun hiçbir şey eşedü daha şiddetli, şiddetli daha zor, daha ağır alel melekeyn bu iki melek üzerine daha bu söyleyeceğim şeyden zor şey yoktur. Bu iki meleğe bu söyleyeceğim şeyden daha ağır gelen, daha böyle çetin, şiddetli gelen bir şey yoktur. Ne o? Min en yere ya görmelerinden beyne esnane sahibihima sahiplerinin bu meleklerin sahiplerinin dişleri arasında tamamen yiyecek parçası görüyorlar. Ve halbuki o kişi kaimun ayakta yusalli namaz kılıyor. Bu melekler sahipleri kimin meleği ise o adam ağzında kırıntı varken, ağzında yemek kalıntısı varken namaz kılarken görüyorlar. Daha bu meleklere bundan ağır gelen bir şey yok buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselam. Ya hoca bu mevzuları bırak şu mevzulardan bahset. Peygamberimiz böyle buyurmuş Allah, Allah Seni mi dinleyeceğim ben sen sen? Sen sadece sözünle beraber dünyanı ahiretini helak ediyorsun sen. Dünyanın ahiretini peba ediyorsun sen. Sen bana konuşmuyorsun ki ben sana peygamberimin sözünü naklediyorum. Sen peygambere konuşuyorsun aleyhissalatü vesselam. Yarın arkadaşlar onun için çok dikkat edelim. Ama şimdi böyle toplum şartlar böyle kibir pompalıyor Herkesin her herkes şeyi söyleme salahiyeti var. Herkes her şeyi söyleyebiliyor. Herkes her şeyi istediğini eleştirirsin. Ama kimse sana so yani sen kendine sormuyorsun. Yani benim bu adamı eleştirmeye hakkım, salahiyetim, yetkim var mı? Ben bu adamı eleştirecek düzeyde miyim, kapasitede miyim? Yani sormuyorsun sen kendine. Sadece aklına öyle geliyor sırada. Duyguların kabarıyor, bir şeyler saydırıyorsun. Dönüyorsun, gidiyorsun. Sen unuttun bile. Sen beş dakika sonra unuttun. Ama bu defterler unutmuyor. Ama bu defterler unutmuyor. Sen beş dakika sonra unuttun dediğini, yaptığını ettiğini. Ama bu defterler unutmuyor. Yarın şş, böyle açılıyor insanların ne? Şu gün şu saat şöyle yaptın. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını. Dünyada da böyle. Dünyada da diyorlar ki sen 3 sene önce vatandaşa şöyle mesaj göndermişsin. Hop mahkeme. Hala bakalım ayıkla pirincin taşını. Hapis yatan var, para cezası ödeyen var, tazminat davası. Dik, hemen mahkeme. Ahirette daha kavi mahkeme var. Koruyalım kendimizi arkadaşlar. <laughs> Bu iki meleğe en ağır gelen şey neymiş? Sahipleri, ya o melekler kimin meleği ise namaz kılıyor ama ağzında yemek kırıntısı var. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Biz insanız normal. Hele bir de dişlerin tam sağlıklı değilse böyle dişlerinde yani çürük çarık varsa daha çok olur. Ya sağlam bile olsa gene oluyor. İyice, iyice temizlenelim arkadaşlar. Mesela bir şey yedin. bir parça bir şey yiyorsun kalıyor ya. Bir parça bir şey azıcık bir şey yiyorsun. Bir iki, bir iki parça kalıyor. Sen kalktın ondan sonra geliyorsun namaz kılıyorsun. Bir şey var mı? Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Namazın olur mu? Tabii ki olur. Ama senin bu meleklerin var ya, daha bundan o me o meleklere bundan ağır gelen bir şey yok buyurdu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. E peki dikkat edin şimdi. Şimdi biraz böyle geçelim. Ama e bu meleklere bu ağır geliyorsa e yani iyi bir şeyler mi yazarlar senin hakkında, kötü bir şeyler mi yazarlar? Çok zorlanıyorlar senin o durumundan, benim o durumumdan. Ben öyle namaz kılarsam melekler çok böyle tiksiniyorlar. Çok zor çok zor geliyor onlara çok zor geliyor, çok ağır geliyor onlara. Yani bunlar ömür boyu yanımıza taşıdıklarımız. Biz toprağa indikten sonra bize sevap göndermelerini beklediğimiz, bize dua etmelerini beklediğimiz, tesbih çekip sevabını bize göndermelerini beklediğimiz melekler bunlar. Tamam? Peygamberimiz ikaz etti bizi. Bak bu yaptığınız bu meleklere çok eziyet verir. Çok ağır gelir. Ne demek? Yapmayın yani demek. Elen nahsen el kelama nizam. كلام الله الملك العزيز العلام قوله تبارك وتعالى في الكلام سعد العبيد قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون بسم الله الرحمن الرحيم فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين هو الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صلى <applause> الله